Son dönemlerde Zazalar hep Şah İsmail ile, İran ile bir dayanışma içerisinde olmuşlar. Bunu unutmayalım ki Şah İsmail'i iktidara getirenler Tokat, Sivas, Erzincan, Tunceli, işte Alevileri. Raha Çamuroğlu'nun mesela kitabı var. O diyor ki Akkoyunlu Devleti ile Şah İsmail savaştığında Bingöl'den, o zamanlar Çabakçur yani şeyinden, livasından 2000 eli silah tutan insan Şah İsmail'in yardımına gidiyor. Yani bu Safevilerle dayanışma, Şah İsmail'in Anadolu'daki Alevilerin desteğiyle iktidara gelmesi ve Erdebil takkesinin Anadolu üzerindeki etkisinden dolayı ve Çaldıran Savaşı'ndan sonra genel olarak Zazalar da bir baskı ve bir kısıtlamaya tabi tutuldular. Birçok haktan ve hukuktan mahrum kaldılar. Zazaların yarısı Alevidir, yarısı da Şafii'dir. Ama tarihine baktığımız zaman bunu bilmemiz lazım. Eğer Deylem'i esas alırsak İmam Zeyd'in evlatları kanalıyla Zazalar İslam'ı kabul etmişlerdir. Ehl-i Beyt kanalıyla. Kürtler, yani Kurmanç kesim, Kürtlerin Kurmanç kesimi Mervanilerin eliyle. Çünkü Mervan, ikinci Mervan onların yeğeniydi. Mervaniler ve Mervaniler, Emevi, şey, Mervaniler aracılığıyla Müslüman olmuşlardır. Buna baktığımız zaman ilk zaten Ehl-i Beyt nezaretinde kurulan devlet İmam Zeyd'in evlatları tarafından Hazar Denizi sahillerinde orada kurulmuştur. Oradan destek vermişlerdir. Neden oralar? Çünkü Araplar Elburz dağlarını aşıp oralara ulaşamamışlardı. Çok sarp dağlar, 4000 metre yükseklikteki dağlar ve daima karla kaplı. Arap oraya ulaşamadığı için ve yapılan zulümlerden dolayı Zazalar Ehl-i Beyt'e kucak açmışlardır. Ali Buye Devleti ilk olarak, yani İmam Hüseyin'in türbesini inşa eden, Aşura merasimlerinin resmi bir şekilde yapılmasına imkan veren, ama bunu da hemen ifade etmek lazım ki Ali Buye Devleti zamanında bütün mezhepler, bütün gruplar tam bir bağımsızlık içerisinde yaşıyorlar. İlmi inkişaf her alanda oldu. Büyük bir ilmi inkişaf, bunu tarihle ilgilenenler, İslam'ın ilim tarihiyle ilgilenenler bakabilirler. Bütün mezheplere, bütün fikirlere fırsat tanındı. Yani bir liberal akademik ortam oluştuğu için her mezhepten alimler kendilerini gösterdiler. Daha sonra baskılar artınca Zazaların bir kısmı Ehl-i Beyt fıkhına ve mezhebine en yakın olan Şafiliği seçmiş durumdadır. İmam Şafii'nin de tabii ki İmam Ali hakkında söyledikleri belli, onu vasi olarak kabul ediyor ve Onun muhabbeti ve Ehl-i Beyt'in muhabbetinin vücubu üzerinde, farziyeti üzerinde duruyor. Eğer Ehl-i Beyt'i sevmek Rafizilik ise alem şahit olsun, ben de Rafizilerdenim. Sen niye hep onlardan ilim alıyorsun diyen mahkemedeki, yani sorguya hep Ehl-i Beyt'ten niye naklediyorsun, onlardan almayıp da kimden alayım diye beyanları vardır.